Evet, Türk Tabipleri Birliği Taksim Gezi Parkı eylemleri sırasında yaralanan ve hayatını kaybedenlerin bilançosunu açıkladı. Tabip odaları ve hekimlerden derlenen verilere göre salı akşamı saat dokuza kadar iki yurttaş hayatını kaybetti. kırk üçü ağır, dört bin yüz yetmiş yedi yurttaş yaralandı.
Türk Tabipleri Birliği, Türk milletinin ayağa kalktığı Taksim Gezi Parkı eylemlerinde polis müdahalesi sonrası bilançoyu açıkladı. Türk Tabipleri Birliği, tabip odalarından ve hekimlerden elde ettiği verilerle dört Haziran Salı akşamı saat yirmi bir itibariyle Gezi Parkı eylemlerinde hayatını kaybeden ve yaralanan yurttaşların sayısını belirledi. İstanbul Taksim Gezi Parkı'nda başlayan önce İstanbul ardından da tüm Türkiye'ye yayılan eylemlerde iki yurttaş hayatını kaybetti, kırk üçü ağır, dört bin yüz yetmiş yedi yurttaş yaralandı. Tabipler Birliği'nin açıklamasına göre iki kişinin hayatını kaybettiği olaylarda ikisi Ankara'da, biri Eskişehir'de, üç yurttaşın durumu kritik, on beş yurttaş ağır ya da kırıklı kafa travması geçirdi ve on yurttaş gözünü kaybetti. İstanbul'da bin beş yüz beş, Ankara'da bin seksen, İzmir'de sekiz yüz, Adana'da yüz on yedi, Eskişehir'de üç yüz, Muğla'da elli, Bursa'da iki, Balıkesir'de yüz elli beş, İzmit'te on, Antalya'da yüz elli yaralı yurttaş var.